Herkese günaydın. Bugün İspanya'dayız. İspanya'nın Sevilla şehrindeyiz. Sevilla, Endülüs'ün kalbi olan bir şehir. Dün gece geldik fakat dün gece çekmedim. Bugün çekmek istedim çünkü dün gece bayağı yorgunduk. yedi saatlik bir yolculuğun ardından Sevilla'ya ulaşabildim. Evet, şimdi size otelimizi tanıtacağım. Triana Backpackers diye geçiyor. Belgrad'daki otelimizle aynı. Ama burası biraz daha otantik. Burası da bizim odamız. Yeşil yanda geçebilirsiniz. Üstte ben kalıyorum. Altta abim kalıyor. Burada da başka bir arkadaş grubu kalıyor. Dolaplarınızı böyle koyabilirsiniz. Belgrad'daki sistem biraz daha güzeldi. Buradaki sistem yani insanları rahatsız edebiliyor. Belgrad'daki sistemle aynı. Buradaki hostelin sistemi yine dolaba bir şey koyarken üzerine etiketlemek zorundasınız. Yazmak zorundasınız. Yediğiniz bir şeyin tabağı ya da bardağı temizlemek zorundasınız. Burada değişik olarak beleş şeyler koymuşlar. Buradakileri kullanabiliyorsunuz istediğiniz zaman ama çok fazla kullanılmamış. Normalde talan etmeleri lazım. Otelin seramikleri gerçekten çok hoşuma gitti ya. Çok güzel. Burada bir tane harita var. Hangi ülkeden geldiyseniz, hangi şehirden geldiyseniz üzerini işaretleyebiliyorsunuz. Buradakilerle. Where are you from? Kahvaltı menümüz bu şekilde.
Burası da otelimizin teras katı. Yine oturma alanları mevcut. Özellikle akşamları kalabalık oluyor, bayağı kalabalık oluyor. Şurada da hemen jacuzzi var. Şimdi size havalimanından otele kadar olan edindiğimiz tecrübeleri anlatacağım. Ee, ülkeye girişte, İspanya'ya girişte bir uygulama üzerinden form doldurmanız gerekiyor. Bu form zorunlu bir form, yoksa ülkeye giriş yapamıyorsunuz. Q R kod alıyorsunuz o formla birlikte. Açıklamalar kısmına uygulamayı bırakacağım. Aynı şekilde Almanya için de geçerli. Almanya için de bir form doldurmanız gerekiyor. O formu ülkeye giriş yapmadan doldurmanız sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır. Neredeyse bir yarım saat bir kazanç sağlayacak size. Biz çok uğraştık o form için. Formu doldurduktan sonra şehir merkezine sadece bir tane otobüs var. E A otobüsü. Kişi başı ücret dört euro. O otobüsle birlikte şehir merkezine gidebiliyorsunuz. Otelimiz Santa Cruz mahallesinde yer alıyor. Santa Cruz mahallesi eskiden Yahudilerin yaşadığı dar sokaklı bir mahalle. Ee, tek bir araba zor geçiyor neredeyse. Sevilla'nın en ünlü köprüsü Puente de Isabel iki. Isabel iki köprüsü. Şimdi tam karşımızda Castillo San Jorge. Sanırım San Jorge Kalesi. Kaşla göz arasında kayboldum. Abimi kaybettim. beş dakikadır onu arıyorum. Ya buldum. Plaza de Toros. Burası boğa güreşlerinin olduğu arena. Tarihi bir arena. Ee, ama tasvip etmediğim için hayatta girmem. Oraya yapamam giriş.
Ama giriş bedava buraya.
Giriş bedavaysa girerim. Şehri atlı arabalarla, faytonlarla gezebiliyorsunuz. Böyle. Sürünerek gitmeyi tercih ederim.
Abimi kaybettim yine. Sürekli kayboluyoruz. Şimdi Sevilla Katedrali'nden çıktık. Giralda Kulesi de içinde yer alıyor. Ee, giriş on iki euro kişi başı. Türk parasına çevirmek istemiyorum. Türk parasına çevirince biraz moral bozuyor. Ee, ama on iki euro verilir mi? Kesinlikle verilir. Çünkü Giralda Kulesi'nde muhteşem bir manzara var. Sevilla Katedrali gördüğüm en muhteşem olağanüstü katedrallerden biri. Sevilla Şubat ayında yirmi iki yirmi üç dereceyi görüyor. Şu an tişörtle dolaşabiliyorsunuz. Muazzam bir hava var. Çok güzel bir hava var. Sevilla'da en çok dikkatimizi çeken şeylerden biri Endülüs mimarinin korunması oldu. Hiçbir iş yerinin, lokantanın, restoranın öyle abartılı neon bir tabelası yok. Çok sade, çok şık.
Şu anda Avrupa'nın en çok UEFA Kupası kazanan ve en önemli takımlarından biri olan Sevilla'nın stadının önündeyiz. Bu bilgileri abim verdi az önce. <laughs> Yoksa ben bilmiyorum. İspanya meydanına giderken yol üzerinde bir yerde durduk. Bir restoranda oturduk. Burada şimdi bir hamburger yiyeceğiz. Balık ürünleri, deniz ürünleri deneyeceğiz. E, fiyatlar çok pahalı değil. Birim paraya bakıldığında çok pahalı değil. En pahalı şey on iki euro, on üç euro. Tabii ki de Türk parasına çevirmiyoruz. Türk parasına çevirmeden bakacağız. Buradan çıkıp burada karnımızı doyurup daha sonra İspanya meydanına, İspanyol meydanına doğru hareket edeceğiz. Şu an belki de Sevilla'nın en çok turist çeken, en çok dikkat çeken yerindeyiz. En önemli yerindeyiz, en ünlü yerindeyiz. İspanya Meydanı'ndayız. İspanya Meydanı on dokuzuncu yüzyılda bir fuar için yapılıyor. Meydanın içerisinde ülkedeki tüm bölgelere ait e, bilgiler, işlemeler yer alıyor. Şimdi onları göreceğiz, onlara bakacağız. Şu anda Cordoba bölgesini, Cordoba şehrini anlatan bir seramiğin önündeyiz. Aynı zamanda aşağıda Cordoba bölgesini de görebiliyorsunuz. Faytonlar aynı şekilde İspanya Meydanı'na da uğruyor. Ama aynı zamanda yapay bir nehir olduğu için kayık turu da yapabiliyorsunuz. Kayık turunun ücretini ne kadar bilmiyorum. Ee, küçük bir tur olacağı için çok dikkat etmedik. Şimdi dolaşacağız, keşfedeceğiz. Abimi yine kaybettim. Şimdi onu arayacağım yine.
Şu an San Telmo Köprüsü'nden geçiyoruz. Sabah da ikinci Isabel Köprüsü'nden geçmiştik. ikinci Isabel Köprüsü Sevilla'nın en ünlü köprüsü. Şu anda üzerinden geçtiğimiz San Telmo Köprüsü de buranın en ünlü ikinci köprüsü olarak geçiyor. Otelden çıktık. Şimdi Sevilla'yı bir de akşam göreceğiz. Akşam dolaşacağız. Güzel yerler varsa sizlere de göstereceğim. İspanya Meydanı'na bir de akşam geldik. Belki güzel olur, belki bir ışıklandırma vardır diye. Fakat sabahki görüntüyle akşamki görüntü arasında çok fazla fark var. Çok sakin, neredeyse kimse yok. Ama yine de gördük, gezdik. Şimdi tekrardan başka bir yere gidiyoruz. Ee, daha canlı, daha görülebilecek bir yere.
I feel like playing the whole night, so just have a little break. Uh, una pausa en español, ¿no? Una pausa.
Ee, yaklaşık bir saattir Sevilla sokaklarını geziyoruz. Şimdi biraz yorulduk. Ee, bir yere oturduk. Yerel içkileri olan sangria'yı deneyeceğiz. Onun dışında tapas söyledik. Patatesli, işte tavuklu bir şeyler. Onları deneyeceğiz. Ee, İngilizce bilen çok fazla kişi yok. Biraz zorlanıyoruz sipariş verirken. Genelde İs- İngilizce başlayıp İspanyolca devam ediyorlar falan. Bakalım. Tapasımızı yedik, sangria'mızı içtik. Otele doğru dönüyoruz. Yorulduk bugün sabah on birden beri yoldayız. Şu an saat dokuz. Ee, otele döneceğiz. Öğleye doğru hava yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç dereceye kadar çıkıyor. Güneşli, güzel bir hava oluyor. Hatta tişörtle falan da dolaşabilirsiniz ama akşam serin oluyor. Akşam serinliği gerçekten hani Şubat ayında olduğunuzu hissettiriyor. O yüzden ona göre gelmekte fayda var.